Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve Bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.